Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Süleyman. Bugün sizlerle N B A Live oynayacağız. Yani basketbol oyunu arkadaşlar. Dilerseniz o oyunumuza başlayalım. Evet. Gördüğünüz gibi basketbolcular da bunlar. Evet, oyna diyelim. Evet, yükleniyor şu anda. Evet. Geliyor oyun arkadaşlar. Evet, hava atışıyla başlıyoruz. Top karşı takımda arkadaşlar. Evet. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Like'larınızı da bekliyorum. iki sıfır karşı takım yeniyor arkadaşlar. Blok koydular arkadaşlar. Çok kötü oldu. dört sıfır oldu arkadaşlar. Evet. Kaptırdık arkadaşlar yine topu. Atmayı deniyoruz ama potanın içine girmiyor. Ben bu oyunu oynamaya yeni başladım arkadaşlar. Hatta bugün yükledim. Evet, girmedi top bizde. Girmedi arkadaşlar. Evet, durum dört sıfır hala. Bitmesine on sekiz on dokuz saniye. Hatta on yedi saniye gibi bir şey var. Evet, bizde top. İlerliyoruz. Of, blok yaptılar gene arkadaşlar. Evet, dört iki oldu durum. Evet. Bizim takımın oyuncuları top almaya çalışıyor. Ve altı iki oldu durum. Evet. Devam ediyoruz.
altı dört oldu arkadaşlar. Onlar yeniyor şu anda. Ben alacağım bu basket maçını. İnşallah alırım. Pas verelim arkadaşlar. üç puanlık atış deneyeceğim. Tutmadı arkadaşlar. ona dört arkadaşlar. Zor kazanacağım gibi gözüküyor. Gene üç puanlık deneyeceğim. iki oldu. Neyse atalım arkadaşlar. Süre bitiyor. Atsana lan. ona dört arkadaşlar. Evet. Evet, gördüğünüz gibi. Devam et diyelim. Evet. Bir daha yapacağım arkadaşlar. Oyun diyeceğim. Oyun. <clears throat> İnşallah bu kez kazanırım arkadaşlar. Siz de bu arada hangi oyunun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ben oyunu yükleri oynarım. on altı puanlarda arkadaşlar. Evet. Ve girmedi arkadaşlar. Atış üç puanlık mı? Of. Bundan sonra bir maç daha yapacağım arkadaşlar. O da son maçım olacak. iki sıfır. Önemli değil arkadaşlar. üç puanlık atış deneyeceğim ben. Daha iki puan oldu. Biraz daha dışarı çıkalım. Of. Fark açtırmamaya çalışacağım arkadaşlar. Evet. dört sıfır arkadaşlar. Gene girmedi ya. Böyle şanssızlık olmaz.
altı sıfır yuh yani arkadaşlar. Ben kendimi yuhluyorum. Gene girmedi gene. Of ya, çok kötü oluyor. ona sıfır yuh arkadaşlar. Kendimi yuhlamak istiyorum ya. ona sıfır ne demek? Saha dışı. Evet, kart yapıyoruz. Blok koymaya çalışacağım. Ama süper. yirmi arkadaşlar gene. Ve buraya kadar. Evet, ona sıfır yenildik bu kez. Bu neymiş arkadaşlar, ona bakıyorum. Atış eğitimi. Şampiyon mücadelesi. Oynayalım. Önemli değil, enerjimiz bayağı bir var arkadaşlar. Son maçım arkadaşlar bu. Yani son basketbol maçım. yirmi iki yirmi birmiş durum. yirmi dört yirmi bir oldu şimdi. üç puanlık attım arkadaşlar. yirmi dört yirmi dörte getirdim durumu. Evet.
Bir üç puanlık daha deneyeceğim. İnşallah olur. Of, çok kötü oldu arkadaşlar. Girseydi çok güzel olurdu. Evet. Hadi alabilirsin. Hadi. Aldın, aferin. Öyle. İleri çık. Yuh yani. Ne faul hakem ya. Hadi göreyim size. Alabilirsiniz. Yapabilirsiniz hadi. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ufak bir aksilik oldu. Evet. yirmi sekiz yirmi dört. yirmi sekiz yirmi altı oldu. Galibiyet diyor. Öyle diyor arkadaşlar. Demek kazanmışız herhalde. Paket açıyoruz arkadaşlar. Tümünü göster. Şampiyonluk yaşaması. Evet. Buraya kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like'larınızı bekliyorum. Bu arada abone olmadıysanız abone butonuna da basmanızı istiyorum arkadaşlar. Herkese hoşça kalın.